Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki elli bin kupamı çok az kaldı ama gerçekten şu an çok zorlanıyorum arkadaşlar. Ama başarmak da istiyorum. Zaten pes etmeyeceğim. Şöyle kırk altı bin beş yüz elli altı kupaya kadar geldim. Elimde bir de artı yok arkadaşlar. Artı olsa bayağı bir garanti kırk yedi bin beş yüz kırk sekiz bin falan rahat giderdi. Artık e, diğer sezonda Brawl Pass alırsam bir de artıyı alırsam garanti elli bin kupa gelir sonunda zaten. Şöyle bir arkadaşlar karakterlerime bakalım. Sezon bitimine e, yirmi bir gün var ben ve ben kırk yedi bin kupa yaparsam gerçekten çok iyi olur. Zaten altı yüz elli altının altında dört tane karakterim var arkadaşlar. Zaten bunları ben altı yüz yetmiş beş yedi yüz civarlarını çekmem lazım bu sezonda olsa bile. Gerçekten çok iyi olur arkadaşlar. Şöyle hemen e, Shelly'li bir iki maç girmek istedim. Uzun zamandır Shelly oynamıyorum. Bakalım şöyle özlemişimdir arkadaşlar. Hemen şuradan bir tane yükümüzü kıralım. Maçta fazla baz var ama bu benim için sıkıntı yok. Çünkü arkadaşlar ben çoğu yakıncıya veya uzakçıya antiyim, sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle şu buldan biraz en azından ulti kassak var ya gerçekten çok iyi olur. Zaten yanıma yaklaşamaz arkadaşlar. Şöyle güzel ultimizi kastık. Şuradan hemen üç yükümüz oldu. Çok iyi gidiyoruz. Ve maçın başlangıcında gayet güzel bir başlangıç oldu benim için. Şimdi biraz arkadaşlar çalımları yoklamam lazım. Çünkü pusan baz falan olabiliyor. Güzel arkadaşlar, yediye kaldık. Benim için ilk üçe girsek bile gayet güzel olur. Bazılar birbirini öldürüyor. Hayret bir şey. Şöyle beş kişi kaldı zaten. Hemen şöyle şuraları bir yoklayalım. Yukarıda Primo var arkadaşlar. Şöyle güzel. Hemen bir ortaya girmek istiyorum. Baz çıksa bile korkmak zorunda. Şöyle zaten e, ortada var. yedi yüklü baz direkt hop. Aa, bir de hocam dislike atıyor. Ben bunu affetmem. Ben bunları alırım rahatça. Görürüz arkadaşlar. Zaten e, bazın yapacağı hiçbir şey yok. Benim şu alttaki hazne dolsun. Şöyle güzel bir tane hop. Çok güzel arkadaşlar. Aa, şurada da baz var. Adam yapamadı ya. Vallahi çok iyi oldu. Çok güzel arkadaşlar. Dislike atıyor. Ben size onu şimdi dislike'ı göstereceğim. Şöyle hop donduruyor ama hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar. Çünkü korkuyor yani. Bir tane iki ultiye bakıyor. Şöyle güzel. Bak dislike atıyor. Çok güzel arkadaşlar. Öldürdük. Şunu da e, Primo ile öldürsek gerçekten çok iyi olur. Ben şuradan sıkıştırsam Primo da oradan gelse güzel arkadaşlar. Güzel taktik.
Şöyle e, ama Primo öldü. Neyse arkadaşlar, en azından birinci olduk. Şöyle temiz on kupamızı alalım. Sizler de böyle şeyle oynayarak rahat otuz rankı bile kasabilirsiniz arkadaşlar. Zaten aslında Shelly en kolay otuz rütbe karakteri. Şöyle, aa şurada bir tane Shelly var. Şunu ben bir, e, bir tane yükü vermek istiyorum arkadaşlar. Yalnız var ya, satarsa gerçekten çok üzülürüm yani. Çok güzel arkadaşlar. Şuradan hemen, aha şurada baz var. Şuradan e, bir iki tane vurayım da güzel ulti kasmam lazım benim için. Yalnız ben Shelly'e güvendim arkadaşlar. Çünkü e, ulti falan vuruyor ama ulti kasmak için ben de. Güzel, ben de zaten ondan ulti kasarım, karşılıklı ödeşiriz. Ya ama bu e, Shelly gerçekten çok iyi niyetli arkadaşlar. Bazıları ulti kasma bahanesiyle direkt öldürüyor. Bu satmaz beni arkadaşlar. O yüzden şöyle güzel, ben de şuradan hemen bir ulti kasmam lazım. Şöyle canım da olsun. Bir ve iki arkadaşlar, ulti kastık ve oyun bizde garanti. Şimdi bir tane alan tutarsak gerçekten çok iyi olur. Şöyle şu baza ulti göstereyim, korksun biraz diye. sekiz kişi kalmış arkadaşlar. E, alan biraz zorlayacak gibi. Şu an bizim adamımız zaten şurada. O baştaki bazı öldürmek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten benim için çok iyi olur. Ya bizim adam <laughs> çalıp pusarak sprey atıyor ya. Şöyle benim bir alanı tutmam lazım. Yoksa bir yüküm var ama olsun. Aa şurada bu iki tane baz gördüm arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şöyle şurada herhalde bir tane vuralım. Ha Shelly varmış. Sıkıntı yok arkadaşlar. yedi kişi kaldı. Gerçekten çok iyi gidiyoruz. altı kişi. O bazıları öldürmüş Shelly herhalde. Ha, ama hangi Shelly? Çok merak ediyorum. Şurada bir tane Primo var. Şu bizim yukarıdaki adam mı ya? O gibi gözüküyor çünkü o da on seviyede. Şöyle şuradan pusan var mı diye bakıyorum. Yok arkadaşlar, bizim Shelly öldürdü. Gerçekten çok iyi. Biri çıkarsa önüme direkt ultiyi yapıştırıyorum. Yalnız bizim adam ölecek gibi ya. Uf, karşılıklı öldüler. Şöyle şu Primo'yu da alalım, maçı bitirelim ve aldık arkadaşlar. Herhalde biz sekiz yüz kupa Shelly yaptık. Aa, tam sekiz yüz kupa Shelly yaptık. Benim için gerçekten çok iyi maçlardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz mutlaka like atarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.